Evet arkadaşlar, hayırlı sabahlar herkese. Saat şu an altı buçuk. Yavrularımızı uçurduk. Bir beş dakikadır havadadılar. Sabah olduğu için yüksek sesle görüşe konuşamıyorum. Hepsi yeni yeni tüyden toparlanıyorlar. Bir tanesi var. Biraz asılıyor. Uçamıyor böyle. Yükseğe gidenler oldu. Sanki hepsi dağıldı. Yeni yeni antrenman veriyoruz. Bir tane söktüğümüz bir tane mavi berekli var. Onu da birazdan uçuracağım. Onlar için. Beyaz yavrumuz da biraz sıkıştı. Biraz önüne attı kendini. Bu galiba sıka girecek. Taklası sık taklasıdır. Aslında bunları bir üçe dörte bölmemiz lazım da ben sık sık gelemiyorum.
Bir hafta havalar bir soğusun biraz biraz. Sıcaklar bir düşsün. Sık sık geldiğim, geleceğim için bunları azaltmış halimiz. İki tanenin kanadını aldım. Çok tüylediler. Tüylü oldukları için kanatlarını almıştım. Birkaç tane daha var tüyde. Şimdi onlara kuşları çıkartayım da. Burada da böyle bir çift yavrumuz var. Yavrumuz da ilk defa uçuyor. Orada Mehmet yukarıdan indirmiş galiba. Ya Ramazan abiden getirdi ya da yukarıdan. Gördüğünüz gibi kuşlarımız kuşlara da dayanmaya başlamış. Bak o bir tane yavru var. Oraya attı kendini. O gelsin. Onu ayıralım içinden. Sen onu takip et de ayıralım. Biraz tüyde galiba. Çok tüyde. Düzenini bozmasın kuşların.
Küçük yavru.
Buyurun, şen ortağımız geldi. Mavi o mavi.
Küçük yavru.
Hangi küçük? Burada küçük olan burada.
İki tane de onlar.
Allah Allah. Ya bunları niye indirdin şimdi? Bunları sökseydik.
Beyazla beraber indirdim ben.
Hı.
Çıkarttırma geri havası.
Ne istiyorsun? Bırak bırak.
İlerletmedi ya. Duyacağım ondan mı? O mavi var ya alttaki.
İşte bak onu alalım onların içinde.
Şu dönen. Şu mavi. O makasladığımız mavinin maviyle gelen mavi o.
Hangisi? Hangisi?
Altta dönüyor ya bak kuyruklar nasıl.
Ha, o sıka girecek.
Su ilerletmiyor yani, sıkı daha çok uydu.
Girecek.
Ama daha çok uydu afledi.
Bak bu. Bu gelecek olan bu.
Bu gelir ya, bir şey olmaz ya. Onlar alışkın.
Alışkın olması önemli değil. Bak kanat yok, görüyor musun? Bir de biraz labali uçuyor. Bak. Bak şuna.
Anlıyorum.
Şuna bir işaret koy da.
Ne gel, biliyorum biliyorum, tanıyorum onu ya.
Dur dur dur. Baksana çok şey uçuyor.
Tanıyorum onu. Tanıyorum onu.
Onu içlerinden alın bak. Gördün değil mi onu?
Ya biliyorum onları, tanıyorum ya.
O hangisinin yavrusu?
Hı?
Hangisinin yavrusu?
Mavi dişim o. Ayna kuyruk erkek var diye bir tane. Kaybettim ya senin orada uçan.
Ha.
Onun kızının, onundan bir tane kaybettim. Bir tane kızı yumurtası kalmıştı. Onu açı, aşırdım. Öyle bir ya bir tane aynalı erkek var diye mavi erkek gelip çift tabağı vuruyordu senin orada.
Hangi ayna ya?
Kaybettim ben, buraya getirdim. Dunun oğlu muydu?
Onun yavrusu mu?
Onun, onu kaybettiğim zaman iki tane yumurtası kalmıştı. Biri çıktı, biri o çıkmıştı, onun yavrusunun yavrusu.
Onu al içlerinden ya. Hiç sevmedim o kuşu.
Normalde ben öyle karabalık kaldırmıyorum.
Ben başka yere düşen kuşu biliyorsun.
Üç tane dört tane kaldırıyorum, buğda çıkıyorlar.
Ben, ben uğraşamam o kadar.
Valla buğda çıkıyor. Üç tane dört tane kalsam olsa.
Yo yo biraz daha daha yok. O kadar şey değil. Sen şu iki tane yavruyu yukarıya çıkar.
Tamam çıkartırım onu.
Anladın mı?
Beyazla beraber indirdim onları ya.
Ben senin yerinde olsam beyazı da çıkartırım.
Hı?
Bunu, tabii.
Koydum güzel. Hı?
Bunlardan sonraki partiyi onları sökeriz. Bak bunları ben teke aldırırım.
He. Ha, o zaman onun üçünü de çıkartayım ben.
Üçünü çıkar onları bana.
Tamam.
Beyaz da nefessiz. Bak bunları bir attım. Güzel yükseldiler. Bu hüme şey kızılların yavrusu galiba. Bu kızılın yavrusu hüme.
Bunlar yeni yeni geliyor mu? Onu da ben tek tek uçuruyorum da yükseğe atıyor tek olduğunu.
Ha ben bilerek uçurdum onu.
He.
Yok kuşu bilmiyorum.
Kafam bir ağrıyor.
Kuşu tanımıyorum ya.
Hmm.
Dedim şimdi uçuracağım onu tek. Biberliği çektim işlerine.
He.
Bu kanıyor değil mi havada?
Kalıyor da o kadar kalmıyor. Biberli kadar kalmıyor.
Bir de az olsa rahatlayacak içerisi.
Açma kapıyı, açma, kalsınlar. Yem atma, yem atma.
Ya bir lastik, lastik ayarlayamadım ya.
Buğdayları bitti mi? Bu işte bak orada iki tane lastik var.
Ya onlar abi çocuklar
Ya bak bak dört tanesini yan yana koy. İçine toprak dök, dört tanesi yan yana. Bak Mehmet. Dört tanesi yan yana, içine toprak dök.
dört tanesi gelişiyorlar, dolduramam.
Öyle değil. Küçük yollar.
Ben diyorum tır lastiği bulayım bir tane.
Gerek yok. Bu daha güzel olur. Dört tanesini yan yana koy. Kare şeklinde.
Ha bunları yalıtıyor ya. Ben işe işe gidiyorum. Hayvanlar gecikiyor.
Dört tanesini böyle kare yapacaksın ya Mehmet. Ki böyle, ki böyle koy.
Anladım. Ben sen su istemiştim.
Ee,
Ya kafam ağrıyor ya.
saat beşte kalktım, yatamadım.
Oturamıyorum ya hayvanlar.
Hı?
Gördün mü? Bazen işe gidiyorum, bazen uyuyup kalıyorum, kalkamıyorum ya. Niyeyse bu sene kalkamıyorum arkadaş ya. Yaşlandım mı ne biçim ya.
Güzel kuş yok seni kaldıracak.
Bak bu kuş kışın tüyde. Daha yeni yeni kendini şey yapıyor.
Bunun kanadını manadını elleme. Sen o bak o üç tane yavruyu bir de o düşen yavruyu al götür.
Yok daha, daha var dört beş tane.
Beyazla o şeyleri götür. Beyazı bırak. Beyaz ne kadar büyürse o kadar iyi sökülür.
Tamam ya. Ben buraya önder, burayı göndereyim ya.
Kuvvetli olur. Aha. Beyaz kendini toplasın güzelce.
Sen zaten alışkınlar ya.
Bir şey olmaz artık ona. Bir de benim beyazlarım ne kadar ne kadar büyürlerse o kadar toparlarlar.
Tamam. Arabadaydı arabada ben. Ben birer tane işte.
Bak bu atlayacak.
Hı?
Bunu böyle uçur. Yavrularla olsun, kanatlarını atsın.
Yavrular ısınsın.
O ona da gerek yok. Şey yaptım, uçuyor.
Bir hafta.
He.
Bir hafta böyle uçuran nefes alsın.
Ben uçuramıyorum abi. Dün uçurmadım bak bir şeyi, yavruyu. Sabah uçurmadım, akşam da. Geleceğim bugün geleceğim diye. Abi dedim dinlensin.
O dört tane lastiği getir yan yana koy, içine toprak koy tamam.
Buradan diyor gerek yok.
Hı?
Bunlar çocuklar almışlar ya, lastik şişe var böyle lastikler. Çocuk verdi getirmedi.
Dört tane aynı getir.
Taksi lastiği getirdim dört tane.
Hı. Şuraya var ya şu toprak olan yer biraz ilerisine.
Yok biliyorum ha şu otlara doğru biraz.
Hı. Bir daha kuş uçurduk mu seyircileri o ağacın dibine oturtar.
Ha, buradan güzel.
Buradan metre çıkmıyor ne?
Buradan çıkmıyor.
Aferin.
Bu yaptım ama yere düşmez. Kendini kendinden yaptım.
İnecek ha?
Hı?
İnecek.
Hayvan ilk defa sabah uçuyor ya.
Bu ha?
He. Kuşlar uçuyor abi neydim? Sabah sabah.
Dur ben onu sabah alıştırayım.
Ha al işte.
Daha da boştu yani. Çok da boştu. Kim kalkmış?
İşte ne var biliyor musun? Ben sana niye bunu bir haftadır diyorum ya kuşlarla uçur. Kanatları güçsüz bu hayvan.
Güçsüz ya.
Hı.
Ya güçlendiremiyorum.
Kanatları güçlensin. Biraz kendini havada bir tutsun. Bu sene üç tane kupada iyi derece yapmamız lazım.
Vallahi elimizdeki kuşlar güzel.
Bize güzel.
Bak o hayır. O İbrahim'in gönderdiği kuşlar işte bir tane mavi geldi ya Yasin'le. Ne Konmaz o öyle.
Baba baba nereye gel?
Tek başına bakıyor. Tek başına uçmak istiyor.
Bu.
O mavi mavi bir tane mavi var.
Hmm.
Yavru. Tek başına kalkıyor, hasta oldum kuşa. Hatta nerede? Ha onlar Ramazan abinin oradaki biberlerini yavrusu. Yeni verdi getirdi. Tek.
Hangi biberli?
Onun biberli dişisi var ya.
Hangisi ki o biberli?
Bir tane Mardin'den gelen bir tane biberli dişi var koyu.
Ha. Uçuyor mu o yoksa küçük olan mı?
Yok ya yani şu an uçmuyor öyle. Yeni getirdim.
Havada çok nem var nem.
İki gündür çok nem var.
Baksana şu neme. Ben terledim şimdi ya.
İki gündür çok nem var.
Hadi bırak kendini hadi.
O iner o iner o sağlam diye. Sürdüğünden toparlayamazsa biraz belki tuzağa düşer.
Yok yok düşer oraya.
Kararı verdiği zaman deniyor bu. Çok kararlı bir kuş.
Evet arkadaşlar hiç kapıyı mapıyı açma ona. Bekle bir on dakika. Bundan sonraki videomuzda bir belli olacak. Allah'a emanet olun.